En mühim mesele, ben sizin yaşamanızı, bu mescitlerin, derneklerin, dergahların boş kalmamasını isterim. Allah ömrünüzü uzun etsin hayırlı. Kendim de yaşamak istiyorum, hizmet etmek için. Yoksa bıktım dünyadan. Sizin de yaşamanızı isterim, cemaat bulmak için. İslam'a hizmet olsun için. Şimdi Aşure günü bir dua var. 7 kere okunuyor. Bu 91, 93. sayfeler arasında diyor. Ama ben size tam nokta atışı yapayım. Hangi dua olduğunu, birkaç dua vardır. Sayfa 91. Bu duayı inşallah unutmazsınız. Sayfa 91'de Sübhanallah milel mizan ve muntehel ilm ve mebleğ rıdâ zinetel arş diye başlıyor. Zannedersem işte 3 kere veya 7 kere okunuyor. Orada bakarsınız. 91. sayfada bu duayı okursanız inşallah seneki aşureyi de göreceksiniz inşallah. Eceli gelmiş olana bu duayı okumak nasip olmaz. Yani bu sene ölecekse unutturulacak. İstediği kadar alarm kursun, istediği kadar adama haber versin, nasip olmayacak. Kimin eceli geldiyse nasip olmayacak. Okumak nasip olan bilsin ki yaşayacak inşallah. Ben de sizin hayırla yaşamanızı istiyorum. Ben de yaşarım inşallah. Bu mübarek dua hepimize, aşure günü daha da dualar var. Bu duaları okumak nasip olsun. Allah kurtuluş günümüzü eylesin inşallah. Maddi, manevi bütün belalardan, sıkıntılardan feraha çıkmayı bizlere müyesser eylesin.